Herkese merhaba arkadaşlar. devonesoft Education kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sesli Telegram bot yapacağız. Bir önceki videoda normal Telegram bot yapmıştık. Bize ses, dosya, resim, video, rastgele fotoğraf ve burç yorumu yolluyordu. Alıntı yolluyordu internetten. Şimdi onu kullanarak, oradaki kodları kullanarak ekleme yapacağız ve bize ses yollayacak ama sesli cevap olarak yollayacak. Yani biz bir şey soracağız. Cevabını bize sesli olarak verecek. Çok basit ve çok kısa bir video olacak. Artık buradan devam ederek üzerine eklemeler yaparak kendiniz bunu geliştirebilirsiniz. Bu arada geçen videoyu izlemediyseniz ilk önce onu izleyin. Şu anda yukarıda çıkan kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Yeni eklenen kütüphanelerimiz bunlar olacak. Henüz yüklemedik. Beraber yükleyeceğiz. Buradan araçlara geliyorum. Python ortamları hatta açıkmış burada ama yine de kapatayım. Sizle birlikte açalım. Araçlar, Python, Python ortamları. Evet. En son tabii şunları yükledik. Şimdi ilk önce arkadaşlar bu Play Sound'un gerçek ismi de Play Sound'muş. İlk önce bunu yükleyeceğiz. Bu ses oynatmamıza yarayan bir kütüphane. Gerçi sesi oynatacağız mı biz? Oynatmayacağız. Tamam, buna ihtiyaç yok. Sesi oynatmayacağız biz yani. Niye böyle bir şey yaptık? Bunu silebilirim. Sadece o zaman GTTS'ye ihtiyaç var. O zaman buna bay bay diyoruz. GTTS'yi de şuraya yapıştırıyorum. Pip install GTTS falan diyor. Yüklüyorum pip install ile. Evet canım benim. Her şeye yetkin var senin diyorum. Bu da bir sorun çıkmadan yüklensin de. Hı. Tamam, bu da yüklendi hocam. Şimdi çok basit bir komut yazacağız arkadaşlar. Kapatalım şurayı. Bu şekilde import ediyoruz. From gtts import gtts. Buradaki büyük küçük harflere dikkat edin. Duyarlı bunlar. Yanlış yazarsanız import etmez. Import sys diyoruz sistem ayarları ile ilgili. Daha sonra bunu ayrı sayfada yazalım. Yeni bir fonksiyon oluşturalım. Şuradan Python ortamlarını kapatıp şunun içine yeni bir Python kodu ekleyelim arkadaşlar. Ekle diyelim. Yeni öğe ekle diyelim. Gtts alt tire metot diyelim. Şuradaki Telegram şeye geri geliyoruz. Bu GTTS ile SYS'yi alıyoruz. Buradan kesiyoruz ikisini. Buradan import edeceğiz onu. Şimdi metodu burada yazacağız. Def diyorum. Speak.
String bir değer alacak bu. Kafam başka yazılım dillerine gitti. TTS eşittir GTTS. Süpersin. Bakın bizden string istiyor. Text eşittir. String'i veriyoruz. Virgül bırakıyoruz. Dil istiyor bizden. Lang. Dil nasıl yazılıyor şeydi? TR miydi? Böyle bir şeydi sanırım. Slow. Onu da false yapalım. Diğerlerine bakalım. Ne istiyor abi? Diğerlerine gerek yok. Yani. Tamam, bu kadar yeter. TTS nokta, pardon, ilk önce name diyorum. Audio nokta mp3 diyelim buna. Daha sonra tts nokta save name. Şimdi burada ne yaptık? Biliyorsunuz Google çeviriyi. Normal çeviri yazdığımız zaman Google'a bir çeviri sayfası açılır. Ve oradan biz yazdığımız metinleri sesli olarak da dinleyebiliyoruz. İşte bu kütüphane o kütüphane. Yani bizim verdiğimiz metni bu Google çeviriye iletiyor. Orada oluşan sesi alıp indiriyoruz bilgisayara. Kaydediyoruz burada tts.save diyerek. Daha sonra return name dedim. Bize ismi döndürsün. Kaydedelim bunu. Sonra Telegram bot final ana dosyamıza gelelim. Bunları hiç değiştirmeden, bozmadan yeni bir tane şey oluşturalım. Ne oluyor lan? Fazla bastı. If diyorum. Message nokta text nokta capitalize nokta senin noktası eşit eşit ne yazsa göndersin. Sesli alıntı gönder. Sesli alıntı gönder yazınca bunu göndersin. Siz yine eskisi gibi şu yukarıdaki gibi böyle liste de yapabilirsiniz. Komutlar oluşturup eğer içinde varsa gelen komut göndersin tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. Ben şu an bunu yapacağım. Alıntı gönderme fonksiyonumuz neredeydi bizim? Send quote. Burada. Message.
Message audio diyelim buraya. Rastgele alıntı yaza şuraya false diyelim ama büyük harfle. Daha sonra arkadaşlar şu sesli alıntı gönder yerine gelip true diyelim. Alıntı fonksiyonuna tekrar geliyorum. Şuraya. En altına if audio true ise kardeşim speak fonksiyonunu çalıştır. Bot send message chat ID translation. Translation'ı ver abi. Çevrilmiş metni veriyoruz. Daha sonra buradan ses yollama fonksiyonu vardı şurada. Neredeydi? Yazmıştık. Bak, audio handler send message send audio. Şunu alıyorum. Buraya geliyorum. Şunun altına. Tabi bu audio'yu açmamız gerekiyor değil mi? Hatta şöyle yapacağız hocam. Open audio şeyini kopyalayalım. Tamamdır. Şunu şuraya yapıştırdım. Name speak translation diyorum. Name'i aç diyorum. Open audio, sonra yolla diyorum. Şunu da buradan kesiyorum. Else diyorum. Düzeltelim.
Tamam. True'ysa ses yolla. Değilse normal yollayacak. Onu da fonksiyona göre belirledik. Kodumuz bu. Yani send quote kodunu şu şekil güncelledim. Mutlaka bir hata alacağız. Mutlaka benim dikkatsizliğimden kaynaklı bir şey yaptık. Bakalım. Burada bir harfi şöyle şu şekil büyük yapacağız. Her şey aynı kalacak. Sesli alıntı gönder diyorum. Bakalım gönderecek mi? Bir hata verdi. GTTS method is not defined. Şurayı F yapalım. Şimdi speak fonksiyonunda şu şekilde yazdık dosyamızı. Güzel. Telegram'da sesli alıntı gönder. İlk harfi büyüttük. Daha sonra alıntıya da işte bool değeri istedik. Eğer sesli true'ysa, sesli alıntı gönderden geliyorsa çağrı ses olarak yolla, değilse normal olarak yolla dedik. Başlatıyorum. Yani burada send quote fonksiyonunun içini düzenledik ve yeni fonksiyon ekledik. Yeni kütüphaneler ekledik. Sesli alıntı gönder diyorum. Gönderdi abi.
Minnettarlık geçmişimizi anlamlandırır. Bugün için huzur getirir ve yarın için bir vizyon yaratır. Melo D.Y.
Güzel. Bir daha. Ha, bir de normal alıntı gönderelim. O da neydi? Komut rastgele mi diyorduk? Rastgele değil, yok. Alıntı yaz. Alıntı yaz diyorduk. Normal yazalım. Alıntı yaz diyelim. Bakalım ne olacak. Ses normal metin gelecek aynen. Sesli alıntı gönder diyelim bu sefer. Bunu da dinleyelim.
En güçlü olan, kendi gücüne sahip olandır. Genç Seneca.
Güzel. Evet, gördüğünüz gibi basit bir şekilde yaptım. Artık siz kendiniz hayal kurup düşünüp daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Umarım ilerleyen zamanlarda ChatGPT'yi de bağlamayı düşünüyorum ama bu video şu an kısa olsun istedim. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.